Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Bugün sizlerle birlikte biber hakkında bilgi vereceğim. Görmüş olduğunuz gibi artık biberlerimiz güçlenmeye başladı. Bu ana dalları alarak daha da güçlü hale getireceğiz. Alt sürgünlerdeki yaprakları temizleyerek ana gövdenin güçlenmesini ve çatalların güçlenmesini ve bu sayede çiçeklerin ve yaprakların çoğalmasını sağlamak. Yani verimi artırmak için bu budamayı yapmak zorundayız. Gördüğünüz gibi ana gövde güçlü bir şekilde geliyor ve üstünden artık çiçekler ve yapraklar gayet kuvvetli bir şekilde büyümeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, bakın burada ne gördüm? Uğur böceği. Uğur böceğinin olduğu bahçe şanslı bahçe çünkü. Neden? Uğur böceği bitki üzerindeki bitleri yiyerek beslenen bir hayvan. Aynı zamanda biberinize faydası oluyor. Neden? Çünkü bitkiler zarar veren böcekler çoğaldıkça hastalık meydana getiriyor. O hastalığı önleyen bu uğur böceği de bize güzel şeyler veriyor. Burada da var. Bak. Gördüğünüz gibi burada da var. Yani bugün sabahtan beri bu bahçe üzerinde 10 tane falan ne gördüm. Keşke bunlar çoğalsa da bitkilerimiz üzerindeki zararlı böcekleri hem yesinler hem de biz güzel sebzeler alalım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevimli böceğe teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol.